Lokanta, mağaza, pazar, bar, havuz, pastane, alışveriş merkezi, sinema, havaalanı, hastane, hayvanat bahçesi, kafe, kütüphane, otobüs durağı, eczane. Yemek yemek için lokantaya gidiyorum. Kıyafet almak için mağazaya gidiyorum. Meyve ve sebze almak için pazara gidiyorum. İçki içmek için bara gidiyorum. Yüzmek için havuza gidiyorum. Pasta almak için pastaneye gidiyorum. Alışveriş yapmak için alışveriş merkezine gidiyorum. Film izlemek için sinemaya gidiyorum. Uçağa binmek için havaalanına gidiyorum. Muayene olmak için hastaneye gidiyorum. Hayvanları görmek için hayvanat bahçesine gidiyorum. Kahve içmek için kafeye gidiyorum.
Ders çalışmak için kütüphaneye gidiyorum. Otobüse binmek için otobüs durağına gidiyorum. İlaç almak için eczaneye gidiyorum.